Selamlar, bugün Malta'da öğrencilik, dil okulları kaç para ve ne kadar harcarım, ben kısaca bunlardan bahsedeceğim. Şu an Malta'dayız. Malta'nın Sliema şehrindeyiz. Zaten dil eğitimi alabileceğiniz üç tane şehir var. Birisi Saint Julian's, diğeri Sliema, diğeri de başkent Valletta. Malta öyle bir ada ülkesi ki bu şehirler arasında yürüyerek bile gidip gelebiliyorsunuz. Hele ki Saint Julian's'tan Sliema'ya Google Maps'ten bakın, yirmi altı dakikada yürüyerek gelebiliyorsunuz. Yani yılın üç yüz günü, zaten üç yüz elli gün var. yüzde seksen beş doksanında güneşli. Şu anda mesela Kasım ayındayız. Akdeniz'in tam ortasındayız yani neredeyse aşağımız Afrika. Onun için hava çok güzel. Bir o kadar da yeşil. Kurak bir sıcak yok. Şort tişört gezebiliyorsunuz. Denize girip yüzebiliyorsunuz. Manzara bu. Dil okulları hemen arkada gördüğünüz binaların içerisinde. Sabahları kalktığınızda rahatla yürüyüş yapabilirsiniz. Çok uygun fiyatlara kahvaltınızı yapabilirsiniz. Ben burada öğrenci olsaydım hayatta evde yemek yaparak vakit kaybetmezdim. bir euroya kruvasan sandviç alıyorsunuz. bir iki euroya da taze sıkılmış portakal suyu ya da işte espresso latte falan alıyorsunuz. iki üç euroya kahvaltınızı çıkarıyorsunuz ve merdiven altı bir yer değil. Kesinlikle çok güzel bir yer. Onun dışında dediğim gibi tekne turları var burada. Okullar sürekli aktivite düzenliyor her gün ve aktiviteler böyle hani dümdüz yürüyüş yapacağınız, oturacağınız, <laughs> takılacağınız aktiviteler değil. Sürekli denizle ilgili işte hani arkadaşlarınızla yüzmeye gidebilirsiniz. Tarihi birkaç tane yer var, oraya gidebilirsiniz. Adalara götürüyorlar. Malta üç dört tane büyük adadan oluşuyor. Biz de en büyük adasındayız şu anda. Merkezindeyiz aslında. Diğer adalar sadece turistik olarak kullanılıyor. Yani yaşam masrafları olarak ev fiyatları üç yüz üç yüz elli eurodan başlıyor. iki artı bir, üç artı bir evin siz odasını kiralıyorsunuz. Her şey dahil oluyor içerisinde. üç yüz üç yüz elli euro ev konaklamaya veriyorsunuz. Ondan sonra günlük yedi sekiz euro harcasanız öğle yemeği, sabah kahvaltısı, akşam yemeği. Hadi on olsun. üç yüz euro da sosyal yaşantınıza veriyor olsanız toplamda size yedi yüz sekiz yüz euro falan yeterli oluyor ki Malta'da çalışma izniniz olacak. Zaten bin euro kazanıyorsunuz yarı zamanlı çalışsanız. Onun dışında dil okulu fiyatları da aylık beş yüz altı yüz eurodan başlıyor. Ne kadar uzun süre eğitim alırsanız o kadar uygun oluyor size. altı ay eğitime gelseniz bence burada kendinizi ifade edecek kadar İngilizce konuşursunuz. Kabaca o da iki bin, iki bin beş yüz, üç bin euroya kadar seçtiğiniz okula göre değişiyor olabilir. Değişiyor diyebilirim. Onun için hani Malta'da öğrencilik ve aslında kısaca fiyatlar bu şekilde diyebilirim.